Sen Çal Kapımı yeni bölümünde neler olacak? Yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Serkan'ın babası Kemal Bey mi? Serkan'ın hastalığında son durum ne? Tüm bu soruların cevabı şimdi videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Serkan iyileşsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde, Eda ve Serkan son bölümde karavanlarına atlayıp gerçekleştirmek istedikleri her şeyi yaptılar. Serkan son bölümde Eda'dan daha fazla hastalığını gizleyemedi ve Eda raporları gördü. Eda bu raporları Serkan'a sorup ne olduğunu bilmek isteyecek, Serkan ise Eda'ya her şeyi anlatacaktır. Eda Serkan'ın tedavisi boyunca destek olacaktır. Öte yandan biz Serkan'ın babasının Kemal Bey olduğunu düşünsek de, biliyorsunuz ki Aydan Hanım ve Alptekin Bey'in kaybettikleri bir çocukları var. Serkan ve Kemal Bey'in olaylara verdikleri tepkileri ve benzerlikleri tıpkı baba oğul olduklarını gösteriyor. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.